Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Osmancık Belediyesi'nde çalışan temizlik işleri görevlisi Adem Taşkınel.
Teşekkür ederiz. Bu Türk bayrağını bulmuşsun çöpte.
Evet.
Bulup öpüp alnına koyup göğsüne sokmuşsun.
Evet.
O anda neler hissettiniz?
O andaki duygu tarif edilemeyecek bir duygu. Hani insan anlatılacak bir duygu değil. Çok ne hani eee, hani anlatılacak bir duygu değil. Çok eee, şeyli değil. İnsan duygulanıyor. Çok aşırı derece duygulanıyor. Bizim Türk bayrağımız. Nedir bayrak? Bir vatan namusudur. Anlatılacak bir şey değil. Yani eee, insan ne için yaşar? Namusu, vatanı, bayrağı. O bayrak çöpte değil, göklerde olması lazım. Ne demiş şairimiz? Ya Rab bir hilal uğruna ne güneşler batıyor. Biz niçin Çanakkale'de savaşıyoruz? Bayrak için, vatan için, millet için. Buradan herkese sesleniyorum. Lütfen, lütfen. Daha dikkatli olalım. Çöpte değil, gökte. Evimizin bir köşesinde, kalbimizin yanında olsun bayrak.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Keşke herkes sizin gibi olsa. Allah razı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.